Mesela şu an 70 FPS alıyorum. Ama drop oluyor işte. Bu drop neden oluyor? Oyunla mı alakalı bilemedim. 40'a düştü. Yani şu an çok güzel oyunmuş bu arada. Daha ilk defa girdim. Aşırı güzel oyunmuş abi. Hangi ayarlarda şu an? FSR Quality modu 800p Medium ayarlar. Medium ayarlarda böyle. Bunu yüksek yapalım. Yüksek yapalım. Şamil. Yüksek yaparsak ne oluyor? Yüksek yaparsak ne oluyor? 25'i gördü lan. 30. 40. Yine oynanıyor da 30'a düştü yani. Balance yapalım. Medium olması daha iyi olur ya. Medium olması daha iyi olur. Şu an yüksek ayarlarda 50, 40, 56. Oo, kum adam var burada. Oo, bunu hatırladım. Miles Morales de geldi. 60'ı buldu. 60 FPS lan yüksek ayarda. 800p ama. 800p de iyi ya. Low ayarda, kalite modunda 800p'de kaç alıyorum? Aynı be. Değişmiyor sanki oğlum. Şu an low'u aldım. 74'ü buldu. 74'ü gördü. 70 FPS. Oo. Kum adam var galiba burada. Anam. Bir şeyler atıyor lan bu adam. Düşük ayarda da 70'i buluyor. Bunu nasıl yeneceğiz lan? Birini incitmeden önce bir şey yapmamız lazım diyor.
Adam araba atıyor. Kaç lan? Aha, kum adam kovalıyor vallahi. Neyse bak şu an kaç FPS? 35 diyor. Ne alaka? Ama çok aksiyon sahnesi var. Ondan olabilir. Adam mı kurtarıyor lan? Oo. Şu an 35, 34 diyor. 40 diyor. Bir dakika ya. Nasıl oluyor bu ya? Daha yüksek olması lazım. Ya bu quality de tamam, quality olacak. Allah Allah. Ya şu an yeni 60'a geldi. 47. Balance yaparsam. Şimdi kaç oldu? Şimdi 45 oldu. Anam adam tuttu lan. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Yavaş lan yavaş, paylaşamıyorlar ya. Güneş ışığı vuruyor ya. Neyse abi. Böyle işte. Bu da kalsın. Bunu devam edersek bunun başına kalkamayacağız.